Orada yok muydu?
Orada yok, biraz sabah idi. Saat 9'lar idi.
Sonra arayayım mı ben seni?
Demek.
Tamam. Oturunca o geçip oraya oturuyor.
Lillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulan var eden sensin. Biz senin aciz, günahkar, hatalı kullarınız. Ya Celaluhu diyerek çene kapamayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, topraktan gelip de toprağa tevdi ettiğimiz bahçelerinden bir bahçe eyle, cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Cümlemizin suri ve manevi her türlü müşkülatımızı hallü hasan eyle. Hastahane köşelerinde, ameliyat masalarında şifa bekleyen kıyın kardeşlerimize Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle.
Fero. Valla babam onu inanılmaz seviyordu. Bütün köpekleri, bütün hayvanları ama Fero da inanılmaz seviyordu babamı. Nereye otursa kucağındaydı. Her zaman onun peşindeydi. Onunla resmen konuşurdu yani. Kucağında dururdu hep. Babam sürekli onu okşardı, severdi. O da sevgisini gösteriyordu. İnanılmaz bir sevgileri vardı karşılıklı.
Yemesini içmesini hiç eksik etmezdi. Telefon etsem baba ne getireyim, önce köpeklerin etini getir derdi. Yani bizim için de kural gibiydi. Önce tamam baba aldık, önce onu alırdık işte. Yani ama gerçekten öldüğünde inanılmaz üzüldü hayvan. 2 gün yemedi, yatmadı. Her sabah Kur'an bitene kadar mezarın üstünde yattı. Yani inanılmaz bir sevgiydi. Babam hayvanların hepsini severdi, hepsini beslerdi ama bununla özel bir bağı vardı. Yani, tabii tabii. Yani biz diyorduk ki bizden çok seviyor bunları diye bunu. <laughs> Evet ama köpek için de diyorduk. Fero için de diyorduk ki bizden çok babamı seviyor. <laughs>
Kendisi 2-3 gün önce vefat etti. Yalnız hayvanları olsun, kedileri olsun, köpekleri olsun, bir an olsun evinin ve özellikle mezarının yanından hiç ayrılmıyorlar. İşte hayvan sevgisi böyle bir şey. Köpekler çok üzüldü. Hatta gözlerinden yaş dahi aktığını gördük. Yani devamlı çarşıya inince ben olan geldiğim zamanlar sürekli köpekleri peşine gelirdi. Camiye, cumalara geldiği zaman, caminin önüne gezmeye geldiği zaman, bayramlarda kendini ziyareti zaman köpekleri kendinden hiç ayrılmazdı.
Şimdi ben ilk defa böyle bir olaya şahit oldum. 11 yıldan beri Kaymaklı Mahallesi'nde görev yapmaktayım. Biz onu daha çok hayvan severliğiyle tanıyoruz. Maaşının büyük çoğunluğunu hayvanlara, köpeklere, kedilere harcardı. Mesela camiye, cumalara geldiği zaman köpekleriyle beraber gelirdi. Ömer Emce öldüğü zaman, hatta burada Ömer amcamın kızı anlattı bu sabah bana Kur'an-ı Kerim okurken mezarda. Dedi ki babamı ambulansla hastaneye götürdük. Hastaneye götürdükten sonra biz babamsız eve döndük. Köpek dedi daha yemek yemedi dedi. Üzüntüsünden yani şeysine, evine bile dahi girmediğini söyledi yani. Köpek o kadar Ömer amcaya sevgi beslerdi yani. Hatta bu sabah Kur'an-ı Kerim okurken bizzat ben şahit oldum. Mezarının üzerinde o köpeğin yattığını, böyle kafasını mezarına sürdüğünü gördüm yani. Evet.
Onlar yemeden kendisi yemezdi. Önce onlara yedirirdi. Saatleri vardı sanki ilaç alıyorlarmış gibi. Sabah 8, akşam 8 derdi böyle. Böyle başladı işte. Böyle yıllarca devam etti. Yani babamın ilk göz ağrısı diyelim Fero. Ondan sonra gelenler de oldu ama Fero ilk göz ağrısıydı. Çok kez yavruları oldu. Onları büyüttü, sevdi. Evet. Ya onu hissetti. İlk gün yemek yemedi. Dolandı, evin içine girmeye çalıştı ki hayatta eve girmez. Yani. Gel. Gel burada ye, gel.
Furkan abi biraz toprağa sokuldu. Tamam, o karnının üstünde.
Gel gel gel. Ne kadar köpek var sizde?
Atıyorum.